Evet, selamünaleyküm gençler. onuncu sınıfın son ünitesi olan İslam Düşüncesinde İtikadi, siyasi ve fıkhi yorumlardan bahsedeceğiz bugün. Şimdi İslam tarihinde en başlarda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında herhangi bir şekilde farklılaşmalar, farklı yorumlar ortaya çıkmamıştı. Neden? Çünkü herhangi bir sorunu olan, herhangi bir derdi olan gelip direkt Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a soruyordu ve o da insanlara cevaplarını veriyordu. İşte bu sayede herhangi bir farklılaşma olmamıştı. Ama onun vefatından sonra farklı sebeplerden ötürü bir takım farklılaş, hani farklılaşmalar meydana gelmiştir ve bunun sonucunda da ortaya mezhepler, fırkalar, cemaatler gibi şeyler çıkmıştır. İşte şimdi bu dersimizde bunları göreceğiz. Bakalım bunlar neden ortaya çıkmışlar? Birinci sebep dini metinlerden kaynaklanan sebepler. Diğeri coğrafi sebepler, siyasi sebepler, kültürel sebepler ve insanın yapısından kaynaklanan sebepler olarak sınıflandıracağız. Şimdi biraz daha derine inelim. Neler varmış? Dini metinlerden kaynaklanan. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler vardır ki kapalıdır, şifreli gibi görünür. Yani anlamını Allahu Teala'dan başka kimse bilemez. İşte bu kapalı ayetleri de insanlar farklı farklı yorumlamışlardır. Ne gibi? Mesela Yasin vel Kur'anil Hakim. Şimdi vel Kur'anil Hakim dediğin zaman Kur'an-ı Kerim hakimdir diyoruz. Ama e, Yasin dediğimiz zaman ne demek istediğini bilmiyoruz. İşte bunun için farklı farklı yorumlar meydana gelmiştir. Mesela bu dini metinlerden kaynaklanan yorumlara bir örnektir. Coğrafi sebepler, bu da insanların farklı coğrafyalarda ve farklı kültürlerdeki yaşayış biçimlerinden kaynaklanır. Yani diyelim ki Şanlıurfa'da yaşayan bir öğrencinin kültürüyle e, Afrika'nın bir köyünde yaşayan bir insanın kültürü farklıdır. Yani o sıcak soğuk hükümleri, yani ona göre verilen hükümler bile birbirinden farklı şeylerdir. Yani sen Şanlıurfa'da sıcağın altında e, oruç tutuyorsun. İşte ona göre hükümler veriliyor, ona göre şeyler veriliyor. Ama işte Antarktika'da soğuk var, güneşin doğuş batışı var, coğrafi sebepler, enlem boylam olaylarını e, biliyorsunuz. İşte bundan dolayı bu farklılıklardan kaynaklanan sebepler var. Başka siyasi sebepler, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra dört halife dönemi ve ondan sonra yaşanan gelişmelerden dolayı halife seçimlerinden kaynaklanan siyasi sebepler var. Başka kültürel sebepler, yani İslam'ın gelişmesinden dolayı İslam farklı farklı yerleri fethettikten sonra oradaki başka dinlerdeki insanlar ne yapıyorlar? İslamiyet'i seçiyorlar ve Kendi dinlerinde olan bazı şeyleri İslam'a uygun bir şey hale getirmeye çalışıyorlar. İşte bu kültürel sebepler kapsamındadır ve insanın yapısından kaynaklanan sebepler vardır. Bu da insanın yapısından, yani her insanın mizacı farklıdır, anlayış biçimi farklıdır. Hani Mevlana ne demiş? Sen ne kadar anlatırsan anlat, anlattığın şey karşı tarafın anladığı kadardır. İşte bundan dolayı Kur'an-ı Kerim ne kadar anlatırsa anlatsın, ne kadar açık anlatırsa anlatsın, insanoğlunun kapasitesinin an-, alabileceği kadarıyla anlayar, anlar. Yani her insanınki farklıdır. Evet, burada bu oluşan şeylerle alakalı bazı kavramlar da zamanla ortaya çıkmıştır. Nedir bunlar? Birincisi kelam kavramı. Kelam bir ilim olarak şu anda okutulur. Bir ders olarak üniversitelerde de okutulur veya İmam Hatip liselerinde de okutulur. Kelam dediğimiz şey İslam inancının doğruluğunu deliller ile kanıtlayan bir ilimdir. Yani farklı dinlerdeki insanlar, yani farklı insan, e, İslam dinine inanmayan insanları e, deliller ile, kanıtlar ile onları e, ikna etme için uğraşan ilimdir. Bunlar Kur'an ve sünneti baz alırlar ama en önemli kaynakları akıldır gençler. Çünkü bunlar inanmayan insanlara e, anlattıkları için Kur'an ve sünnetin dışında aklı da esas almak zorundadırlar. Bundan dolayı kelamın içinde akıl da vardır. Fıkıh, fıkıh ise günlük yaşam ve ibadetlerle ilgili hükümler. Yani senin yaptığın şey günlük hayatta acaba Allah'ın izin verdiği bir şey mi, yasakladığı bir şey mi? Caiz mi, caiz değil mi gibi kavramları ele alan. Peki bu dayanak olarak neyi kullanır? Fıkıh, Kur'an ve sünneti baz alır. Yani en esas olarak, merkez olarak Kur'an ve sünnettir. Az önce farklılaşmalardan, farklı şeylerin ortaya çıkmasından bahsetmiştik. İşte mezhep kavramı da burada karşımıza çıkacak. Dinin esaslarına bağlı kalarak, yani bizim İslam'ın şartları, imanın şartları gibi şeyler, bunlar esas kalıyor ve dönemin şartlarına göre ortaya çıkan farklı yorumlar, yorum farklılıklarına biz mezhep diyoruz. Mezhep kelime anlamı olarak gidilen yol manasına gelir. Az önce e, söylemiştik kapalı ve açık ayetlerden. İşte burada söyleyeceğiz bunu. Muhkem ayet ve müteşabih ayet kavramı vardır Kur'an-ı Kerim'de. Muhkem ayet, hakim olan ayet, açık olan ayet, ne dediği anlaşılır ayet manasındadır. Muhkem ayet, anlamı açık olan, yoruma gerek duyulmayan. Yani sen okuduğun zaman kesin olarak e, anlamını biliyorsun. Bu ayetlere biz muhkem ayet diyoruz. Müteşabih ayet ise anlamını kavrayabilmek için araştırmaya, incelemeye gerek olan farklı yorumlara gelen ayetlerdir. Buna en Genel örneğimiz hurufu mukatta dediğimiz Kur'an-ı Kerim'deki harflerdir gençler. Surelerin başında mesela Taha suresinin başında Taha der. Yasin suresinin başında Yasin der. Bakara suresinin başında veya Ali İmran suresinin başında Elif, Lam, Mim bu şekilde başlar. İşte bu harflerin ne demek olduğunu yalnızca Allah bilir. Bizler sadece yorumlarla bunları söyleriz gençler ne demek olduğunu. Ama kesin midir? Değildir. En iyisini Allah bilir diyoruz. Geldik İslam düşüncesindeki mezheplere. Az önce bahsetmiştik. Farklı sebeplerden dolayı ortaya çıkmışlardır. Burada iki şekilde mezhepleri inceleyeceğiz. Birincisi itikadi ve siyasi mezhepler. Diğeri ise fıkhi veyahut da ameli mezhepler. Adı üstünde itikadi, siyasi mezhep, inanca yönelik esasları ile ilgili farklı görüşlerdir. Bunlar siyaset nedeniyle ortaya çıkmış şeylerdir ve inanca yönelik esasları ele alırlar. Bakın inanç, inanmayla alakalı. Fıkhi, ameli mezhepler ise davranış yönüyle, amel dediğimiz şey davranış demektir. Davranışla ilgili farklı görüşlerdir. Mesela burada Şafilik ve Hanefiliği göreceğiz birazdan. Evet, itikadi siyasi mezhepleri inceleyelim. Bunun ayrım noktası dediğimiz gibi siyasetten dolayı olmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın zamanında herhangi bir sorun yokken daha sonradan insanlar e, onun vefatından sonra halife seçimi, yani İslam başkanını seçmek için e, bazı şeyler yapmışlardır. Ve bunu kabul edenler ve etmeyenler olarak ikiye ayırmışlardır. Bizlerin inancına göre Peygamber Efendimiz'den sonra halife olarak Hazreti Ebubekir geçmiş, sonra Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve en son Hazreti Ali ve diğer halifeler gelmiştir. Ama Şia dediğimiz inanışta ise demişler ki en başta saydığınız Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman halifeliği Hazreti Ali'den çalmıştır demişlerdir. Ve bundan dolayı onlar büyük bir günaha girdiklerini söylemişler ve onların hiçbirini kabul etmemişlerdir. İşte Şia dediğimiz şeyde Hazreti Ali kavramı ön plana çıkar. Şu anda günümüzde İran taraflarında e, yaygınlık gösterir bu. Azerbaycan ve İran taraflarında Hazreti Ali ve onun ehli beytini, yani ailesinin halifeliğe layık olduğunu görürler. Halifelik de demekti İslam başkanlığı, yani İslam'ın temsil ettiği kişi manasında. on iki tane imam vardır Şia inancında. Bu on iki imamın günahsız olduğuna inanırlar. Bunlar bizlerin inancına göre sadece peygamberler günahsızdır, günah işlemekten korunmuştur. Ama Şia der ki hayır, on iki imam da günahsızdır derler. Çünkü onlar Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in soyundan geldikleri için günah işlemezler diye düşünürler zannımca.
Son imam e, Mehdi, Muhammed bin Mehdi olması lazım. Son imam bir gün dünyaya gelecektir diye bir inançları vardır. Ve Şia mezhebine mensup olanlara Şii deriz. Ara ara haberlerde de veyahut farklı yerlerde duyabiliriz. Şii inancı. İşte burada iki farklı inanış karşımıza çıkıyor. İmamiye ve Zeydiye olarak. İmamiye bunlar asıl Şia, hani böyle Şia'nın asıl e, tabanını oluştururlar. on iki imama inanırlar. Günahsız derler. İşte onların bir gün son gün son zamanda e, dünyaya geleceğine inanırlar. Ama Zeydiye mezhebi vardır ki onların içinde imam sayısının on iki olduğunu ve imamların günahsız olduğunu kabul etmezler. Derler ki imam sayısı on ikiden az da olabilir, çok da olabilir. Bilemeyiz ki bunu derler. İşte bundan dolayı aralarında da farklılaşma olmuştur gençler. Birazdan ehli sünnet kavramıyla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.